Arkadaşlar merhaba, Kripto Hasan kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel ve temel analiz yapacağız. Onun öncesinde ekranımı sizlere aktarmadan arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapalım. Lütfen beğeni yapmayı unutmayalım ki YouTube'un algoritması bizi tanısın ve daha çok insana ulaşalım arkadaşlar. Ekranımı sizlere aktarıyorum. Aktardığımda arkadaşlar Tornado Cash olayını görüyoruz. Tornado Cash olayı neydi? Tornado Cash geliştiricisinin tutuklanması Amsterdam'da protesto edildi. Burada arkadaşlar Tornado Cash ne işe yarıyordu? Tornado Cash'te bir kripto paranızı gönderdiğinizde izlenemez bir hale geliyordu. Ethereum, Bitcoin vesaire gibi Tornado Cash'lerle Tornado Cash'e gönderip birleştirdiğimizde adeta bir susturucu görevi görüp bazı platformlarda alışverişlerde izlenemez hale geliyordu Tornado Cash. Tornado Cash gizlilik odaklı bir kripto paraydı arkadaşlar. Yaklaşık bu haberlerin ardından %80'lik düşüşünü gerçekleştirdi. Bu bağlamda Tornado Cash'e yatırım yapılır mı? %80'lik düşüş geldi arkadaşlar. Bu düşüşü fırsat bilip alan çok olacaktır. Bu platformda ABD kesinlikle hedefe aldığı kripto parayı bitirme yolunda ilerleyecektir. Birçok dava açacaktır. Yükselmesi çok uzun yıllar alabilir arkadaşlar. Burada pozisyon alınmasının doğru olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Ben olsam pozisyon almazdım burada Tornado Cash olayında. Fakat birçok insan Tornado Cash'i benimsemiş. Tornado Cash platformu buydu arkadaşlar. Gönderiyorsunuz kripto paralarınızı sessize adeta bir susturucu gibi kullanıp izlenemez hale getiriyordu. Devamında Luna arkadaşlar, gerçekten bir dönemin yıldızı Luna. Biliyorsunuz ki kripto aleminde 20. 30. sırayı hiç bırakmadı. Altında onlarca kripto para çalıştırıyordu. Bu sistemin çökmesiyle Luna launch oldu arkadaşlar. Rakipleri de birçok Solana gibi birçok Ada Cardano gibi rakipleri arkadaşlar bunun altında, Luna'nın altında çalıştığı kripto paraları kendi ekosistemine almayı başardı. Luna launch oldu. Launch yükselecek mi? Launch'a yatırım yapılır mı? Luna olayı arkadaşlar kripto aleminde çok büyük bir yankı getirerek ağır bir darbe vurmuştu. Bitcoin'in düşüşüne de ayı sezonunda sebep olmuştu arkadaşlar. Burada Launch'a yatırım yapılır mı? Söylediğim gibi hedef alınmış bir kripto para tekrardan asla harika bir yükselişler getirmeyecektir. Ufak miktarlar elinizde varsa tutmakta mantık vardır arkadaşlar. Zaten satsanız da para etmiyor. Burada sabırla tutmak belki iyi bir kazanç olabilir. Fakat launch bölümünde çok olumsuzum. Global çapta baktığımızda arkadaşlar Çin'e ait 17 savaş uçağı ve 5 gemi Tayvan çevresinde görüldü diyor arkadaşlar. Bunlar genelde kripto paraların düşüşüne sebep olacak. Daha doğrusu makroekonomide genel global çapta yatırımlarda arkadaşlar genel bir düşüşe sebep olacak. Bu dönemlerde genelde altın iyi bir yatırım aracı olarak gözükür. Gerçekten altının yorumu bizim için neydi arkadaşlar? Altın aslında bir yatırım aracı gibi değil de korunma park etme aracı gibidir arkadaşlar. Yatırımda böyle kullanılır. Altın herhangi bir savaş kelimesi duyulduğunda insanlar oraya parasını park eder ve bekler arkadaşlar. Bundan dolayı da altın yükselişe geçer. Bu bağlamda da altın arkadaşlar düşüşünün bu sıralardaki son bir haftadır altın düşüşte. Bu düşüşün sebebi de biliyorsunuz ki dolar euro paritesini geçti. Yani euro ile dolar her zaman kıyaslandığında euro öndedir. Fakat gün içerisinde dolar euroyu defalarca solladı arkadaşlar. Anlık olarak da zaten dolar öndedir. Dolar endeksi yükseliyor. İnsanlar kripto para ve altın tercihinin dışında dolara daha çok yoğunlaştığından dolayı burada dolar öne geçmiş bulunuyor arkadaşlar. Bir diğer büyük bir olayda Mt. Gox mağdurlarına bu ay 3.2 milyar dolarlık Bitcoin dağıtılacak. Olası bir düşüş kapıda mı? Şimdi arkadaşlar burada Mt. Gox olayını biliyoruz. Zaten 8 yıldır bu dava sürüyor. Zamanında Mt. Gox neydi? Çok büyük bir kripto para platformuydu arkadaşlar. Bu platformda kripto para borsası hacklenerek 850 bin Bitcoin çalındı arkadaşlar. Bu 850 bin Bitcoin'in çalışıyla beraber bu borsanın kapanmasına, CEO'sunun direkt istifasına sebep olmuşlardı. Yıllardır süren, 8-9 yıldır süren dava Japonya mahkemeleri tarafından borsanın halka parasının dağıtılması kararı verildi. Adaletli bir karardı. Bu dağıtışlar peyderpey olacak arkadaşlar. İlk önce 3.2 milyar dolarlık Bitcoin dağıtılacak. Bunlar zaten arkadaşlar bir anda borsaya akıtılmayacaktır. Kontrollü bir şekilde girdiği için Mt. Gox o kadar büyütülüyor ki büyük düşüşlerin getireceğine ben asla inanmıyorum. Birçok yorumcu kripto para dibe vuracak dese de arkadaşlar Bitcoin bu kadar. Bakın arkadaşlar, Tornado Cash, Luna, Çin olayı, Amerika'nın baskıları, Çin'deki yasaklamalarla beraber Bitcoin hala 21 bin dolarlarda durmayı başarıyor arkadaşlar. Bitcoin bugün 17 bin dolarlara düşse bile harika durur derim arkadaşlar ben. Sebebi de geniş bakmak lazım. Bu platformu anlayıp bakmak lazım arkadaşlar. İşte %20'lik, %30'luk, %50'lik düşüşlerde kripto paralarda gayet normaldir. Bu düşüşlerde bittim gidiyor, kripto paralar bitti, geleceği yokmuş gibi lanse edilmesi sadece sizin büyük kayıplarınıza sebep olacaktır arkadaşlar. Luna olayını gördük arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Luna zaten burada büyük bir ses getirmişti. Tekrarında Teknik analize geçelim hemen. Teknik analizde neyden bahsetmiştik arkadaşlar? Geçtiğimiz bir haftaki videolarda millet yukarı pozitif uçuyoruz derken oklarla 1, 2, 3, 4 tane okla göstermiştim. Bunların hepsi da arkadaşlar bakın şuradayken 20.000 seviyesine çakılmışken ta aylar öncesinden yükseliş gelmişti. Güzel bir yükselişte hemen insanlar böyle 3-4 bin dolarlık Bitcoin'de bir yükseliş geldiğinde uçuyoruz kaçıyoruz 40 bin dolarlar geliyor videoları yapıyor. Her defasında söyledim, en babası arkadaşlar yükseleceğimiz 25.000 26.000 bölgesi, 25.000'den nokta atışı geri dönmüştük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar defaatlerle söyledim, 24.000 en yüksek paritelerimizden biriydi. Buraları geçemeyeceğiz. Teknik anlamda tamamıyla bakalım. Yine arkadaşlar söylediğim vurguları anlık olarak görüyorsunuz. 21.000 ve 20.000 bandına sıkışmış bir Bitcoin görüyoruz burada teknik anlamda. Bitcoin'i düşüş yine verdiğimiz bölgeler buralardaydı. Görüyorsunuz şu bölgelerden düşüşün kaçınılmaz geleceğini söyledik ve kaçınılmaz geldi. Şu bölge çok önemliydi. Burada en fazla 25.000 dolarları göreceğimizi söyledik ve arkadaşlar kaçınılmaz 25.000 dolarlarda nokta atışı gerçekleşti. Bu düşüş kanalı önemli arkadaşlar. Bu düşüş kanalının devam edeceğini söylüyorum. Devam ediyor arkadaşlar. Devam edecektir. Buradaki düşüş sürekliliğini sürdürecektir arkadaşlar. Nerelere kadar gelecek? 20.000 dolarlara tam manasıyla buralarda basacağız. Şu bölgeler, buradan bu bölgelerden aşağıya doğru basacağız. Peki nerelere doğru gideceğiz arkadaşlar? Kaçınılmaz. Burada bizim arkadaşlar artık 17.000 dolarlarda anlık olarak karşılaşabiliriz. 17.000 dolarları çok sert bir düşüm olarak görmememiz gerekiyor. Zaten geçtiğimizde de bu 17.000 dolarları vermiştik. En alt kırmızı çizgi kaçınılmaz 17.000 dolar görüyorum arkadaşlar ben Bitcoin'de. Şöyle ekranımı kapattım arkadaşlar. Yüz yüze devam edelim. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in ve kripto aleminde düşüş gelmesi için birçok birçok sebep var. Makroekonomide, genel global çapta ve teknik anlamda arkadaşlar. Fakat Bitcoin'in burada bittiği gittiği yok arkadaşlar. Bitcoin çok büyük bir teknoloji. Bu düşüşler can sıkıcı. Ayı sezonunun uzun olacağını söyledik. Hatta ayı sezonun bu aylarda bitmesi gerekirken arkadaşlar global çapta korona, bunun sonrasında Çin ABD gerginliği, Çin Tayvan gerginliği, Ukrayna, Rusya, birçok arkadaşlar kripto alemin düşmesi için gerçekten kaçınılmaz sebepler var. Bunlar arkadaşlar burada altının şu an yükselmesi gerekirken altın dibe doğru gidiyor. Altın şu anda 1400'lerde olması gerekirken gramı altın 1030'lardan 1000 gramı 1000 liraya kadar gerilemiş gözüküyor arkadaşlar. Bunun sebebi de dolar endeksinin oldukça yükselmesi, insanlar yatırımını dolara yönlendirmesinden oluyor arkadaşlar. Yani burada dolar euroyu bile geçti. Görüyorsunuz ki normalde euro her zaman önde ilerlerken Dolar endeksinin yükselmesiyle beraber öne geçmiş bulunuyor. Arkadaşlar göreceğiz ki en iyi yatırım araçlarından birisi sıkıcı olsa da birçoğumuz göremesek de sıkılıp piyasadan çıkan birçok insan olacak. Fakat kaçınılmaz bunlar kaybedenler olacak arkadaşlar. Kripto aleminde sabrederseniz harika kazançların geleceğini ben inanıyorum. Hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi görüşlerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.